Merhaba arkadaşlar, Survivor arenasında işler giderek kızışıyor. Bu hafta ikinci dokunulmazlık oyununu kaybeden takım yine kırmızı takım olursa ikinci eleme adayı yine onlardan çıkmak zorunda. İşte tam da bu noktada takımdaki dengeler tamamen değişiyor. Çünkü İsmail Balaban parkurlarda istikrarlı bir performans sergileyen bir yarışmacı. Sedat'tan, Batuhan'dan ve Hikmet'ten daha güçlü olduğunu defalarca kanıtladı. Ama geçtiğimiz konseyde adının bu kadar çok çıkması onu ciddi şekilde rahatsız etti. Hatırlarsanız sinirlerine hakim olamamış ve çevresine garip bir şekilde gülümseyerek bakmıştı. Peki kırmızı takım neden bu kadar karışacak? Asıl mesele Hikmet'in dokunulmaz gibi görünmesi. Takım içinde kimse onun ismini yazmaya cesaret edemiyor olması. Bütün bu hesapların içinde düğüm ise Batuhan Gökgöz ve İsmail Balaban isimleri arasında atılacak. Batuhan, parkurlarda İsmail'e kıyasla daha zayıf kalıyor, ancak eleme sürecinde daha az riskli bir aday olarak görülüyor. Bu yüzden oylar sürekli gidip gelecek ve konseyde ciddi bir kaos yaşanacak. Ancak benim tahminim şu, ne kadar çok oyu alırsa alsın İsmail Balaban bu hafta potaya girmeyecek. Son anda verilen bir kararla Batuhan eleme adayı olacak. Sizce bu hafta kim potaya girecek? Sürpriz bir gelişme yaşanır mı? Yorumlarda tahminlerinizi bekliyorum.